Fem-i Muhsin Bölüm 358, Sayfa 1149. Bir kadın bir adamın terakkisine nasıl mani olur? Hazreti Adem zamanında Havva ne yaptı? Bunu tam anladık mı acaba? Onlar cennette gayet güzel yaşıyorlardı. Her şey ellerinin altında, emirlerine amadeydi. Allah'ımız bir şey istedi. Adem, Allah'ımızın bu isteğine son derece dikkatli, ciddi ve ısrarlıydı. Havva, Adem Allah'ın istediğini yapıyor da benim istediğimi neden yapmasın dedi. İşte olay burada koptu. Sonra ona yasak olan o meyveyi yedirdi. Eğer Adem Havva'nın o isteğini yerine getirmeseydi, Havva cennetten çıkarılır, Adem cennette kalırdı. Çünkü Adem Allah'ın arzusuna riayet etmiş olacak, Havva riayet etmemiş olacaktı. Yani bir kadının o fikirde yahut bu fikirde olması erkeği eylemez. Erkek, kadının yanlış fikrine uyduğu zaman kadın erkeğin terakkisine mani olur. Esasında bu Allah'ın arzu-i ilahiyesiydi. Kadın veya erkek olarak bu hadiseden ders ibret alarak Allah'a nasıl kulluk edeceklerini değerlendirmeleri gerekir. Aslında Allah'ta olan bütün arzu ve duyguların ve isteklerin meydana çıkması için Allah Adem ve Havva'da bu tatbikatı yapmıştır. Allah'ımız bu duyguların bazılarını makbul tutmuş, bazılarını ise makbul tutmamıştır. Bu halin manası, rahmetim gadabımı geçtiğinin ifadesidir. Bir koca manevi bir yere gidiyor. Kadın ise bırak şimdi sen bizi gezdir diyorsa, erkek de ona uyuyorsa terakkisine mani olur. Burası mektep. Senin kocan üniversiteye gitse de o gün senin isteğine uyup okuluna gitmezse dersi kaybeder. Öğrenemez, sınıfta kalır. Anlatılmak istenen budur.
Kadının hali adama tesir etmez. Etseydi Lut peygambere tesir ederdi. Ama etmedi. Allah'ımız şehri yok etme arzusunu bildirdi. Lut aldığı bu arzuyu ilahiyi bildirdi. Karısı bunu hafife aldı, itiraz etti. Lut peygamberse, benim karımsan benimle gel, istemiyorsan gelme. Ama ben gideceğim dedi. Karısı da, peki geleyim bari dedi. Bunun üzerine Lut, karısı için Rabbine dua etti. Allah'ımız, sen bunu söylememiş ol. Allah zalimleri affetmez buyurdu. Hazreti Lut şehirden çıktı. Allah emir verdi, kesinlikle arkanıza dönüp bakmayacaksınız buyurdu. Bundaki hikmet, sen ona hala hasretsin, hala özlüyorsun, aklın hala dünyada demektir. Sen hala Allah yolunda gitmekten kendini alıkoyuyorsun. İşte kadına bu şekilde uyarsan böyle olursun. Hazreti Lut eğer karısına uysaydı o da Sodom ve Gomorra'da o halkla beraber yok olur giderdi. Ama dinlemedi. Sen ne dersen de, çünkü Allah'ın emri var, ben onun sözüne tabiyim dedi. Allah yolunda yürüdü. Karısına sakın arkana bakma. Arkana bakarsan özlem çektiğin manası çıkar dedi. Kadın ise baktı ve taş oldu. Zaten Allah'ımız söylemişti. Yine Allah'ın dediği oldu. Bir erkek karısının Allah yolundan ayırmasına uyarsa, her dediğini itirazsız doğru kabul ederse iş çığırından çıkar. Gezmen için kişiye namaz kılma dersen, adam da senin sözüne uyarsa namazını kılamaz. Öyle kadınlar var ki adam maça gider, meyhaneye gider, zamparalığa gider sesini çıkarmaz. Fakat namaza gidiyorum derse, ne işin var? Şimdi sen beni biraz gezdir der. Bu kadar yere giderken ses çıkarmıyorsun da, niçin camiye giderken ses ediyorsun? Kadının adamı döndürdüğü nokta budur. Adam terakki eder, kadın kalır. Akıllı adam benim terakkim bizim terakkimizdir. Bir yerde ailemizindir. Neden bunu reddediyorsun, mani oluyorsun der. Sen ben davasını bırakalım. Hepimiz ailemizi, eşimizi ve çocuğumuzu severiz. Ama her şeyin üzerinde Allah'ı sevelim de terakki edelim.
Allah'ı sevmekte hala tereddüttesin. Hala daha başka şeylere ona ortak koşmaya çalışıyorsun. Ortak etme ki terakki et. Allah sevgisi üstünde bir sevgiyi Allah makbul tutmaz. Gönlüne ancak Allah sevgisi girer. Orasının kalabalığa tahammülü yoktur. Bunu söyleyince biz sevgisiz mi kalacağız diyorsan bu hatadır. Çünkü Allah'ı seven her şeyi sever. Ona muhabbeti olmayan dünyevi zevkler mesabesinde kalır. Bir günde terk eder gider. Allah sevgisi olsaydı o korkudan bunu yapmazdı. Bugün bunlara dikkat edelim. Böyle yürüyelim, selamet bulalım. Bir kadın kocasını hedef alarak ona karşı muhabbeti tam olursa, bu Allah'ın bana bir ihsanıdır, benim kocamdır, her şeyimdir derse terakki eder. Benim belirli bir hedefim yok. Allah rızası için konuşuyorum. Kimseyi hedef almam. Hedef alarak da konuşmam. Ama herkes kendine pay alır da bunu tatbikata koyarsa terakki eder. Benim kişiyle işim yok. İşim Allah ile. Umumi konuşurum. Bunlar dün de geçerliydi, bugün de. Yarın da geçerli olacaktır. Hazreti Adem'den bahsediyorum. Bu durumda Hazret benim için söyledi derse, Hazreti Adem hakikati olan bir şeyi kendine hamlederse o zaman egoizm olur. Cemaat olarak sadece kendini görmek olur ki bu da doğru olmaz. Bugünün bir feyzi ilahiyesi var. Birçok kardeşte zuhur ediyor ve edecektir. Aldığınız ilhamlar Arapçadır ama siz Arapça bilmiyorsunuz. Bu iş nasıl oluyor? İlhamları kalbimizden alıyorsak rahmanidir. Kulağımıza fısıldanıyorsa vücudun dışında olan şeytanidir, mekridir. Vücudunun içinden olan rahmanidir. Allah'ımızın dışarıdan seslenmeye ihtiyacı yoktur. Çünkü senin dediğin vücut da ona ait. O haber verir, sen de alırsın. Manevi yolda olduğunu iddia eden bir kişi ise bana, kulağıma söylüyorlar diyor. Sopasının altını öptürüyor. İnsanı Allah'ın yarattığı bir ruhu, Allah'ın kulluğuna layık gördüğü bir kişiyi taşa, toprağa, oduna taptırıyor demektir. Kişinin Allah'tan nasibi olsa bu yanlışlığı yapmaz.
Elini öptürmeyebilirsin. Bu ayrı bir konu ama odunu öp demek ona bir ilahilik atfetmektir. Allah odundan ses vermedi, insandan ses verdi. Ama maalesef bu kişinin arkasından binlerce kişi gidiyor. Bugün aldığınız ilimle adamın haline bakarsanız o bir hiçtir. Esasında hiç bile değildir. Çünkü hiç de bir şeydir. Bunlar rahmani değil, mekridir, şeytanidir. İtibar etmemek gerekir. Bugün parça parça aldığınız ilhamları sonraları daha programlı olarak alırsınız. Aldığınız ilhamlar sizin güzel bir noktada olduğunuzu tasdik içindir. Daha da güzel bir noktaya geleceksiniz demektir. İlhamların iniş durumuna göre mürşide mülakat yaparsanız, o sizin terakkiniz için gerekli uyarıları yapar. Sayfa 1152.